Merhaba, bugün sizlere bit anahtarı anlatacağım. Bit anahtarı bit durumunu değiştirmek için kullanılır. Bit anahtarın içindeki anahtar tipleri on, off, ters, reset'tir. On durumu buton açıkkenki durum. Buna L sıfır adresini veriyoruz. Off butonun off olduğu durumdur. Yani kapalı olduğu durumdur. Buna da yine L B sıfır adresimizi veriyoruz. Bunu test etmek için bir tane gösterge ışığımızı alalım, bit lambamızı. Çevrimiçi simülasyonumuza giriyoruz. Buton on iken yeşil, off durumundayken kırmızı. On durumundayken off durumuna geçirmek için off butonuna bir kere basıyoruz. Ters çalışma ise buton açıksa kapalı, kapalıysa açık konuma geçer. Buradan bit anahtarımızın içinden ters butonumuzu alalım. Bunun adresini L B bir yapalım. Bit lambamız olan gösterge ışığımızın adresini L B bir yapalım. Şu an ilk durumda kapalı durumda olduğu için butona bir kere bastığımızda açık konuma, bir kere bastığımızda tekrardan kapalı konuma gelecektir. Bu şekilde. Reset'in çalışma mantığı ise çalıştırıldığında veya tutulmaya devam edildiğinde bit adresi her zaman on ayarlanır. Serbest bırakıldığında off durumuna geçer. Gelelim bir tane reset butonumuzu tanımlayalım. Bunun adresini L B iki diyelim. Gösterge ışığımızı da alalım yine. Bunun adresine de yine L B iki diyelim. Çevrim içi simülasyon modumuza geliyoruz. Buton şu an basıldığı sürece açık, kapatıldığında off durumuna geçiyor. Yani butondan elimizi çektiğimizde. Reset butonunda çalışma mantığı bu şekilde.